Merhabalar, ben Ayşegül Demirsoy, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte üçüncü dersimizi yapacağız. Bu seriyi düzenli olarak yaparsanız seri bittiğinde değişime inanamayacaksınız. Hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi antrenmana başlamadan önce hemen hatırlatma yapıyorum. Ya bir ya da iki zumba şarkısıyla ısınıyorsun ya da öncesinde benim videonun altına etiketlediğim, koyduğum e, ısınma videosunu yapıp ondan sonra benimle antrenmana başlıyorsun ki herhangi bir sakatlama riskin olmasın. Hazırsan hadi şimdi başlayalım. İlk hareketim çapraza diz çekme. Temponu kendin belirleyebilirsin, tamam? Başla. Güzel. Karnını sık. İlk sette daha yavaş yapıp konuşamadım. Sonrasında biraz daha hızlandırabilirsin. Biz önce bir ısınalım. Çünkü ben bu videoları ayarlarken, programlarını yazarken şöyle yaptım. Yavaş yavaş kolaydan zora doğru gideceğiz. Böylece hem tüm vücudumuz çalışacak, hem kilolarımızı vereceğiz, hem daha fit ve sağlıklı bir şekilde de yaza girmiş olacağız. yirmi saniyelik dinlenmen gelecek biraz sonra. Çekmeye devam et. Son sette tempoyu birazcık arttıracağım. Şimdi dinlenmeye gir. Dinlenmede ne yapıyoruz biz? Sen bunu yaparken ben sana hareketi gösteriyorum. Bacaklarını açtın. Kalçanla aşağı indin. Hop yana tekme atarak yukarı yükseldin. Tamam mı? Sonra ters taraf. Bir sağ bir sol yapıyoruz. Nefes al ver. Şimdi bacakları aç. Başlıyoruz. Hazır ol. Squat, tekme. Hop. Aç. Güzel. Şimdi ters taraf. Baktın ki dizin ağrıyor. Squat oturmadan sadece yana tekme kısmını yap. Güzel. Sırtını dik tutmaya çalış. Devam et. Çok az kaldı. Çok güzel gittin. Şimdi dinlenmeye geçebilirsin. Yerinde sallan lütfen. Plank pozisyonuna geçeceğiz. Plank'i kolay zor, kolay zor şeklinde yapacağım ama seni çok, sana çok kolay gelirse olabilir. O zaman sen tamamen durarak onu zorlaştır. Çok güzel. Şimdi yani şunu yapacaksın. Bir, hop yere. Tamam. Ben söylediğimde yere bırakacağız. Kaldır şimdi. Plank'te kalça yukarıda değil değil mi? Bak bakalım kalçana. Hemen içeriye aldın, karnı sıktın. Beş, dört, üç, iki. Koy dizlerini. Nefesini al. Bir daha kaldır.
Nefes al ver. Tutma sakın nefesini. beş, dört, üç, iki. Koy dizlerini. Dinlendirdin mi? Hadi bir daha. Nefesini tutma. beş, dört, üç, iki. Koy dizlerini. Son bir kez, son. Kaldır. Süpersin. Derin bir nefes al. Hemen sırt üstü yat. Şimdi burada sırt üstü yatarken dikkat edeyim çünkü mikrofonun üzerine yatıyorum. Ne olur ne olmaz. Arada sesim kesilebilir. Sen devam et. Ayak tabanların yerde. Eller vücudunun yanında. Kalçayı yukarıya kaldıracağım ve tekrar yükseleceğim. Hop, yükseldik, sıktık kalçayı. İndik aşağıya. Ver nefesi, sık. Bunu yaparken kendimi belden değil, kalçadan ve arka bacaktan yukarıya itiyorum, tamam mı? Unutma. Nefes ver. Yavaşça in. Nefes ver. Eğer hareketi yaparken kalçanı arka bacağın değil de dizlerini hissediyorsan topuklarının yeri yanlış demektir. Nefes ver, sık kalçayı. Hop, in aşağıya. Şimdi yukarıda kalmanı istiyorum. Kısa kısa yukarı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Biter bitmez ayağa kalk. Süpersin. Hemen ayağa. Ayağa kalk, yerinde başla. Başa dönüyoruz, unutma. Çapraz diz çekeceğiz. Pıt pıt. Tamam. Nefes al ver. on saniye daha dinleniyorum. Ve arkasından diz çekmem geliyor. Geliyor. Başla. Çok güzel. Arada sırada mikrofondan garip garip sesler gelebilir. Neden diyeceksiniz? Çünkü fermuar var ya, o çarpıyor. Ve ben tabii ki bunun için antrenmanı kesmeyeceğim. Devam. Nefes al ver. Çapraza çek, karnını sık. Hop. Hafif vücudumu çevirerek sıkıyorum. Devam et. Çok az kaldı. beş, dört, üç, iki, bir. Dinlenmeye geç. Nefes al ver yana. Tekmeyle squat'ın geliyor. Lütfen durma, tamam? Baktın çok zorlanıyorsun, küçük küçük böyle. Yavaşla dinlenmede. Ama durma ki şu an benim olduğu gibi nabzın yükselsin. Vücutta yağları yakabilelim. Bacakları açtım. Yana tekme geldi. Hop squat. Şimdi ters taraf.
Çok güzel gidiyoruz. Bak şöyle düşün. Günde yarım saat kırk beş dakika güzel antrenman yapacaksın haftanın iki üç günü. Tüm vücudun toparlanmış olacak. Ve yaza çok daha fit gireceksin. Çok daha sıkı gireceksin. Çok az kaldı. Bir tane daha yap eksik kalmasın diye. Çok güzel. Nefes al ver. Plank var, hatırla. Hatırla sevgilim. O güzel plank'i diye. Nefesini al. <laughs> Şu an böyle kameranın arkasına ama garip garip bakıyorlar. Endorfinden oluyor. Hemen geç. <laughs> Hadi yukarıya kalça. Sayayım mı? Beş. Biraz yansın bekleyelim. Beş, dört, üç. Öğrencilerimin en nefret ettiği şey şu aşamada konuşmam. Üç, iki, koy dizlerine. Al nefesini. Hop bir daha. Hadi yukarıya. Süper gidiyorsun. Nefes al ver. Tamam, sayıyorum. Beş, dört, üç, sık karnını. İki, bir, serbest bırak. Süpersin. Hemen sırt üstü dön bakalım. Farkındaysan ilk setten biraz daha uzattım bu süreci, plankte durma sürecini. Neden? Çünkü gittikçe zorlaştıracağım. Ama yapamayacağın düzeyde asla olmayacak, merak etme. Kalça yukarıya doğru yükselecek. Başla. Hop yukarı sık ve yavaşça bırak. Yukarıdayken kalça kaslarını tavana doğru, yukarıya doğru itiyorsun ki ve kalçayı sıkıyorsun ki iyice çalışsın. Hop, nefes verdim. Yavaşça bıraktım. Bazen görüyorum insanlar tamamen bellerinden kaldırıyorlar. Yani çalışır mı yine çalışır. Ama beline zarar verebilirsin. Biz önce güvenlik diyoruz. Yukarıda kal. Kısa kısa. İt yukarı. iki, üç, dört, üç, iki, bir. Ayağa kalk ve yerinde hemen dans etmeye başla. Hoppa. Şimdi son sete giriyoruz ya. O yüzden bu dansı biraz hızlandır. Tamam. Hızlandır, hızlandır, hızlandır. Diz çekmeyi de birazcık hızlandıracağım. Ama sen kendine göre temponu ayarla. Nefes al ver, başla. Çek karnına. Güzel.
Devam. Ne vardı bundan sonra? Hemen hatırlatma geliyor. Yana tekmeyle beraber squat yapacağız. Tabii ki önce dinleneceğiz. Şey var. Önce dinlenme yok muydu? Var. Bitiyor. Beş, dört, üç, iki, dinlenmeye geç. Çok güzel. Nefes al ver. Nefes al ver. Harikasın. Durmadın değil mi? Durmadın tabii ki. Çok güzel. Antrenmanların arasında bu dinlenmeler sırasında tabii ki birkaç yudum su içebilirsin. Hazırsan başla. Hop tekme. Öne yatmamaya çalış. Bazen de şöyle bir şey yapıyorlar. Buna gerek yok. Şimdi bacağı düz kaldırıyorum ki basen bölgem de çalışsın. Tamam. Yani dizini kullanma tekme sırasında. Süperiz. Benim öğrencilerim diye demiyorum. <laughs> Çok az kaldı. Hemen dinlenmeye geç. Plank geliyor ki plankte maksimum sürende durmanı istiyorum. Tamam. Durabiliyorsan kırk saniye boyunca plankte kal. Ama kalçanı çok yukarılara kaldırmamaya çalış. Olabilir, yapabilirsin. Sen elinden gelenin en iyisini yap. Hadi bakalım. Kalçalar içeriye, karın sıkı. Bacaklarının arasını açarsan, abartmadan tabii çok değil. Ee, karın kasların daha çok çalışır ve daha kolay olur hareket. Bacakları kapattıkça zorlaşıyor. Şimdi başka şeyler düşün. Tamam mı? Kaç saniye kaldığını değil. Çok güzel şeyler düşünmeye çalış. <laughs> Nefesini e, kontrol et. Nefes alıyor muyum ya? Ben burada karnımı içeri çekiyor muyum? Diye düşün. Çünkü sadece üç saniye kaldı. iki, bir. Bitti. Harikasın. Hemen sırt üstü döndün. Hop, bir iç için. Bu hareketten sonra yerde kalacağız. Aslında bir tane kaldırayım, ondan sonra tekrar yere geçireyim, tamam mı? Bir setçik. Hemen kalkacaksın, vazgeçtim yani. Birazcık daha, azıcık daha nabzın yükselsin. Nefesini al, kaldır kalçayı. Hop in. Hop in. Sıktım. Sıktım. Kalça kaslarını sık. Yukarı çıkarken nefes vermeye çalış. Boynunu sıkma.
Bana mesaj atıyorsun, hocam boynumu sıktığımı nereden biliyorsunuz diye. Yani yirmi yıldır spor yapıp on beş yıldır da ders verince belki daha fazladır da yaşım ortaya çıkmasın bence. Yukarıda kal, kısa kısa başlıyor. Süpersin, devam. beş, dört, üç, iki, bir. Hemen ayağa kalk. Kalk, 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 kalk. Şimdi koşmaya başla yerinde. Benle koş. Tamam, şu an dinlendiğini biliyorum. Dinlenme sırası şu anda. Bunu yapacağız. Yere yatıp kısacık bir karın çalışıp bitireceğiz. Azıcık bir şey kaldı. Şimdi hızlan. Hızlı, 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 hızlı. Şu fermuarı tutayım ki sesi kulaklarınızı tırmalamasın. Hızlı, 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 hızlı. Çek kollarını. Çek kollarını. Çek yerinde bacaklarını da. Yerinde koşuyorsun. Devam. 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 Kolyen mi sürtüyor? Bir ses duyuyorum çünkü. Devam. Süslü olunca. on saniye kaldı. Devam et. Çek. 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 Harika gidiyorsun. Çek. Süpersin. Nefesini al. Yere yat ki benle beraber karın çalışabil. Nefesini aldın. Sağ elimi başımın arkasına koydum. Sol bacağımı ileriye uzattım. Sesle birlikte hop yükseleceğim ve yavaşça, yavaşça ineceğim. Başla. Döndüm. Yavaşça uzattım. Yavaşça uzattım. Boynumdan, ya elimle boynumu itmiyorum. Haberiniz olsun. Sadece başımı destekliyorum. Elimizi başımızın altına koymamızın sebebi boynumuzu korumak. Onu yukarıya doğru itmek değil. Süpersin. Devam et. Yukarı çıkarken nefes ver, gövdeyi çevir. Hop aşağı in. Nefes ver, gövdeyi çevir. Hop aşağı in. Çok az kaldı. Ve dinlen. Mikrofonumu çıkaracağım yandan. Yana koyacağım. Heh, güvenli olsun. Elimi şimdi baş, ters ters konuşamadı. Ters elimi başımın arkasına yerleştirdim. Nefesimi aldım. Oh, ters taraf geliyor. Hazırla kendine. İyice döndür gövdeni. Yavaşça in. İyice döndür. Yavaşça in. Süpersin. Şu an kendin için çok güzel bir şey yapıyorsun. Tüm vücudun çalışıyor. Yağların yanmaya başladı.
Bu antrenmanların üzerine hani kırk dakikalık zumba serimiz var ya, böyle onu yarım saat falan yapsan muhteşem olur. Aklında olsun. Çok güzel. Bir dinlen bakalım. Dinlenirken ellerini kalçanın altına yerleştir. Nereye? Buraya sokuyorduk değil mi? Ellerimize. Götürüp tamamen belimizin altına sokmuyoruz. Beli yere oturttum. Belim güvende. Karnım sıkı. Bacaklarımı kaldırdım tavana. Sadece sağ bacağımı indirdim. Hop yükselttim. Şimdi sol. Nefes aldım. Nefes aldım. Devam et. Çok güzel gidiyoruz. Çok zorlandın diyelim. Hemen dizlerini büküyorsun, tamam mı? Böyle. Bu da seçenek. Yine çalışır. Her ihtimal yatmandan daha iyi. Ama tabii doğru yapman gerekiyor. Önemli olan doğru yapman. Son. Dinlen bakalım. Derin nefes al ver yine. Bir tane daha karın hareketi isteyeceğim, tamam mı? Bir tane iki daha. Bitiyor. Çok az kaldı. Bacaklarımı dümdüz tavana kaldıracağım. Şu şekilde. Hocam benimkiler kalkmıyor diyorsan dizlerini bük. Hiç sorun değil. Ve iki bacağım o yanlara açılacak. Ben ortaya uzanacağım. Yavaşça in. Zorlananlar için. Tamam. Bacaklarımızın yukarıda durması hareketi bir tık zorlaştırıyor. Ama her türlü karın kasın çalışıyor tabii ki. İkisini de yapabilirsin. İstersen bir ondan bir ondan da yapabilirsin. Hızlı yapma. Çok güzel. Çok azıcık kaldı, dayan. Ve serbest bırak. Süpersin. Antrenmanımızın sonuna geldik. Şimdi e, bu antrenman eğer senin için gayet iyiyse, yani kendini şu anda iyi hissediyorsan ne yapacaksın? Hemen bize bir zumba videosu ya da işte e, sevdiğin bir karın videosu varsa, benim video serimden tabii ki, onları üzerine ekliyorsun. Bu taytla uğraştım bütün şey boyunca, ders boyunca. E, onu ekliyorsun üzerine ve antrenmanın şiddetini azıcık daha arttırıyorsun. Eğer hocam benim için yeterli, ben okeyim şu anda diyorsan bırakabilirsin. Çok güzel bir antrenmanın sonuna geldim. Biz her antrenmanın sonunda ne yapıyoruz? Geçen ders ben unuttum. Hemen kendini lütfen alkışla. Çünkü bu alkışı tabii ki hak ediyorsun. Ve neydi kuralımız? Önce kendimize biz, önce kendimizi alkışlıyoruz. Hiç kimseden beklememize gerek yok. Çünkü biz bunu en çok kim için yapıyoruz? Kendimiz için yapıyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.